Buzulların arkasında bir hayat mı var?
Var. Var.
Kim yaşıyor orada?
Biz insan olmayanlar yaşıyor. Böyle bir dünya yok. Emel Hanım, kandırıyorlar hepimizi. Anlatılan tarihte her şeyde yalan. Her şeyi gizliyorlar bizden. Ve ben bunu astral boyutta çok rahat, çok net görebiliyorsun. Çok acayip şeyler yaşadım. Neler yaşadım biliyor musun? Bir an, ya anlatamıyorum. Gerçekten çoğunu anlatamıyorum. Yüzde beşi, yüzde onuyla buraya geldim. Yüzde doksanını anlatsam zaten öldürürler beni. O kadar söyleyeyim size. Vallahi öldürürler beni.
Bu planın, bu filmin son karesinde ne var?
Uyananlar, manada olanlar, uyanamayıp da maddenin kölesi olanlar, teknolojinin kölesi olanlar olarak ikiye ayrılacağız ve bunların savaşı olacak. İsteseniz de, istemeseniz de, kabul de etseniz, etmeseniz de yaşayacağız bunları.
Ne yaşayacağız?
Çok acayip şeyler yaşayacağız. Çok acayip.
Son dönemlerde en çok gündemde olan bir konu, astral seyahat. Pek çoğumuzun sadece rüyalarda deneyimlediği bu olağanüstü yolculuk aslında çok daha karmaşık ve gerçek bir fenomen. Ruhunuzun özgürce dolaştığı, evrenin en gizemli köşelerini keşfettiği bir seyahat. Bu videoda astral seyahatin ne olduğunu, nasıl gerçekleştiğini ve bilim dünyasının bu konuya nasıl yaklaştığını derinlemesine inceliyoruz. Yaşanmış deneyimlerden yola çıkarak astral seyahatin gerçek mi yoksa sadece zihnimizin bir ürünü mü olduğunu sorguluyoruz. Hazırsanız başlıyoruz. İnsanlık tarihi başlangıcından itibaren derin bir maneviyat ve gizem içerir. Bu hikaye Hazreti Adem ile başlar ve onun yeryüzüne inişiyle insanlık tarihindeki ilk ruhani yolculuğunun temelleri atılır. Kur'an'ın anlatımına göre Hazreti Adem insanlığın ilk peygamberidir ve onun varoluşu insanoğlunun ruhunun özü hakkında derin soruları da beraberinde getiriyor. Bu kapsamda Kalubela olayı insan ruhunun özgün niteliklerinin ve sorumluluklarının ilk ifadesidir. Ben değil miyim sizin Rabbiniz sorusuna evet, şahidiz yanıtı verilmesi, insan ruhunun yaratıcımız olan Allah Azze ve Celle ile olan ebedi bağını ve bu dünyadaki amacını simgeliyor. Ve insan, en güzel biçimde yaratılmış varlık.
İnsanın yaratılışı kadar insan ruhu da oldukça gizemli bir konu. İnsan ruhu bedenin ötesinde bir varlık olarak kabul edilir ve bu ruhun gizemleri sadece fiziksel sınırların ötesine geçerek anlaşılabilir. İnsanoğlunun bu ruhani yolculuğuna günümüzde astral seyahat, İslam dininde ise tay-i mekan olarak isimlendiriliyor. Peki astral seyahat ve tay-i mekan nedir? Astral seyahat fiziksel bedenin dışına çıkarak bilincin veya astral bedenin fiziksel dünyanın ötesinde bir boyutta serbestçe dolaşabildiği bir deneyim olarak tanımlanıyor. Bu durum kişinin bilinçli olarak veya bilinçsiz bir şekilde genellikle derin rüya veya ölüme yakın deneyimleri sırasında gerçekleşebilir. Astral seyahat esnasında kişi zaman ve mekanın sınırlarını aşarak farklı yerlere, boyutlara, hatta geçmiş ve geleceğe seyahat edebildiği söylenmektedir. Tay-i mekan ise genellikle İslam dininde yer alan, bedenin fiziksel sınırlarını aşarak anında başka bir mekana gitme kabiliyeti olarak tanımlanıyor. Tay-i mekan bazı evliya ve peygamberlerin hayatlarında mucizevi şekilde gerçekleştirdikleri anlatılan bir olaydır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin Miraç gecesi göğe yükselmesi ve bir gecede Kabe'den Kudüs'e seyahat etmesi bu olaya verilebilecek en güzel örnektir. Şimdi gelin hep beraber Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin tay mekan yolculuğunu daha iyi anlamak için bin dört yüz yıl önce geriye gidiyoruz. Hazreti Muhammed'in Miraç yolculuğu İslam tarihindeki en önemli olaylardan biridir. Ve bu gece peygamberin fiziksel ve ruhsal olarak Allah'ın huzuruna çıktığı, göklerin sırlarına vakıf olduğu bir an olarak kabul edilir. Miraç gecesi. O gece tarih boyunca unutulmayacak bir mucizeye sahne oldu. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem geçirdiği hüzünlü yılların ardından o gece Allah'ın emriyle Cebrail meleği tarafından ziyaret edildi. O gece insanlık tarihinin en muhteşem yolculuklarından biri olan Mirac'ın başlangıcıydı.
Bu olağanüstü yolculuk Hazreti Muhammed'in önce Mescid-i Aksa'ya, oradan da göklerin ötesine, yaratılışın sırlarının saklandığı, zamanın ve mekanın ötesinde bir aleme seyahat etmesiyle gerçekleşti. Bu yolculuğun ilk durağı Kudüs'teki Mescid-i Aksa'ydı ve ardından Sidretül Münteha'ya, yani göklerin en üst sınırına ulaştı. Bu kainatın sınırı, meleklerin bile ötesine geçemeyeceği Allah'ın huzuruna çıktığı yerdi. Astral seyahat ve tay mekan arasındaki bağlantı, her ikisinin de fiziksel dünyanın ötesinde bir varlık alanına işaret etmesinden kaynaklanıyor. Her iki olgu da zaman ve mekanın sınırlarının ötesine geçme fikri içerir. Tay mekan özellikle İslam dininde peygamberler, evliyalar ve bazı özel kişilerin Allah'ın izniyle mekanın sınırlarını aşarak anında başka bir yerde belirmeleri olarak kabul ediliyor. İslam inancında tay mekanın gerçekleşmesi Allah'ın iznine bağlıdır ve bu kişinin manevi derecesi Allah ile olan bağıyla ölçülmektedir. Evliyaların dua ve zikir yoluyla manevi hallerini yükseltmeleri ve böylece tay mekan gibi olağanüstü olayları gerçekleştirmeleri mümkün olabilir. Elbette Allah izin verdikçe. Evliyaların hayatlarını incelediğimizde pek çoğunun tay mekanı gerçekleştirdiğine dair pek çok hikaye bulunur. Örneğin Gavs-ül Azam olarak bilinen Abdülkadir Geylani Hazretlerinin de bir günde birden fazla yerde göründüğüne dair rivayetler vardır. Benzer şekilde Mevlana Celaleddin Rumi'nin de manevi seyahatler gerçekleştirdiğine ve bir anda farklı mekanlarda bulunduğuna dair anlatılar mevcuttur. Aynı zamanda İstanbul Üsküdar'da bulunan Aziz Mahmud Hüdayi Hazretlerinin de bu konuyla ilgili pek çok hikayesi de bulunmaktadır. Yakın zamanda Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri ile ilgili bir video yayınlamıştım. Merak edenler kanalımda daha yakından inceleyebilirler. Tarihte pek çok kişi astral seyahat deneyimleri yaşadığını iddia etmiş, bu sıra dışı durumları detaylı bir şekilde anlatmışlardır. Astral seyahat iddiasında bulunan kişiler genellikle bedenlerinin dışına çıktıklarını ve çevrelerini üç boyutlu bir perspektiften gözlemleyebildiklerini belirtiyorlar. Bazıları için bu deneyim özellikle zor bir dönemde veya derin bir uyku sırasında gerçekleşirken, bazıları ise tamamen beklenmedik anlarda meydana gelmiştir. Anlatılan deneyimler genellikle renkli ve canlıdır.
Bazı kişiler ışık varlıklarıyla karşılaştıklarını, geçmiş veya gelecekteki olayları gözlemlediklerini ve hatta farklı boyutlarda seyahat ettiklerini iddia ediyorlar. Bilim dünyası astral seyahat gibi metafiziksel konulara genellikle şüphecilikle yaklaşır. Çünkü bu tür deneyimler mevcut bilimsel açıdan araştırılması ve doğrulanması zor olan fenomenlerdir. Ancak bilim insanları bu konuyu tamamen göz ardı etmemiş. Bazı teoriler ve araştırmalarla bu fenomeni açıklamaya çalışmışlardır. Bazı teorilere göre ise bu olay üçüncü gözümüz olarak bildiğimiz epifiz bezi ile alakalıdır. Epifiz bezi, insan alnının tam ortasında beyin içinde gizlenmiş fasulye büyüklüğünde bir bezdir. Gece ile gündüz arasındaki ayrımı hisseder, vücudumuzun biyolojik saatini düzenler ve en önemlisi melatonin hormonu salgılayarak uykumuzu yönetir. Ancak bu küçük organın işlevleri yalnızca fiziksel dünyayla sınırlı değil. Bazı geleneklere göre epifiz bezi insanın içsel görüşünü ve ruhsal dünyaya açılan kapıyı temsil ediyor. Bu durumda epifiz bezinin rolü ruhsal deneyimlerimizde bir tür anahtar görevi görmesidir. Metafizik öğretilerde epifiz bezinin üçüncü göz olarak da bilinen insanın metafiziksel algısını aktivite ettiği ve bu sayede astral düzlemde seyahat etme yeteneğimizi artırdığı da söylenir. Bazı çalışmalar epifiz bezinin salgıladığı melatonin hormonunun rüya görme veya bilinç durumlarımız üzerinde önemli bir etkisi olduğunu ortaya koymuştur. Bu durum astral seyahat sırasında yaşanan deneyimlerin epifiz bezinin bu gizemli işlevleriyle bir şekilde ilişkili olabileceği fikrini güçlendiriyor. Ve son olarak Yusuf Güney'in astral seyahat iddialarına gelecek olursak, Yusuf Güney katıldığı bir televizyon programında astral seyahat deneyimlerini şaşırtıcı bir şekilde açıkladı. Astral seyahat esnasında nelerle karşılaştığını bahseden Yusuf Güney, son günlerin en çarpıcı iddialarıyla gündemde. Yusuf Güney aynı zamanda astral seyahate ruhani varlıklar tarafından görevlendirildiğini de anlattı. Ayrıca ürkütücü olan kısım ise pandemiye benzer birçok hastalığın olacağından da bahsediyor. Yusuf Güney yaptığı bu ruhsal yolculukta gri pardesülü varlıklarla karşılaştığını da aktarıyor. İşin en çarpıcı noktası Yusuf Güney'den ziyade başka kişilerin de bu gri pardesülü varlıklarla karşılaştıklarını belirtiyorlar. Ayrıca Yusuf Güney astral seyahatlerinde üç Türk ile karşılaştığını söylüyor. Sanırım bu Türkler astral seyahatlerde bile trafik sıkışıklığından kaçamayan insanlar olmalı. Bu işin espri kısmı elbette. Ama Yusuf Güney belki de iddialarında haklı olabilir. Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.